Maymunlar hakkında yedi çılgın gerçeği duymaya hazır mısın? Bazı maymunlar alet kullanmayı öğrenebilir. Mesela taşla ceviz kırmak gibi. Şempanzeler jestlerle iletişim kurar ve altmıştan fazla işaret kullanır. Bonobolar öpüşür, sarılır ve barış yapar. Tıpkı insanlar gibi. Maymunlar aynada kendini tanıyabilir. Bu, zekalarının bir göstergesidir. Bazı maymunlar yalan söyleyebilir. Evet, bilerek yanlış alarm verirler. Makaklar güneşlenir ve kayaları sıcak su torbası gibi kullanır. Ve bazı türler birbirine bit bakarak bağ kurar. Maymunlar sadece muz değil, zekayla da dolu. Beğen ve abone ol.